Sene 1975. Kayseri Fuarı pavyondayım. Ankara'dan geldim. Sene 2025. Kaç sene?
75, 25, 50 sene.
2025. 50 sene mi? 1975. 50 sene sonra pavyonda çıktım 50 sene önce. 50 sene sonra Ayla Gazino'da. Yine Kayseri'deyiz. Yani Kayseri'de bu kadar basın olması da beni gururlandırdı. Çok teşekkür ediyorum.
Efendim hoş geldiniz, sefalar geldiniz.
Şeref duyuyorum. Allah razı olsun.
İçerisi sold out'uz.
Sold out ne demek?
Dolduk ya, yerimiz yok.
Yerimiz yok. E bunu sen anlıyorsun, ben anlamıyorum.
Hınca hınç dolu.
İnsanlar geri dönüyor.
Bu yaşta dolduruyorsam demek ki hala iş bitmemiş. Biz burada bir dün pastırma yedik, mantı yedik. Böyle bir şey yok. Hakikaten böyle bir şey yok. Meğersem Bayram Bey'in fabrikası varmış. Ondan da nasipleneceğiz inşallah. Bayram Bey, Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah mahcup etmesin. Allah utandırmasın. Ben ayak bastığım yere bereket getiririm, bunu söyleyeyim. Şeyh torunuyum. Herkes de bunu bilir. Hürmet ediyorum. Kayseri'de açılması beni gururlandırdı. Bu benim için çok önemli bir olay. Yani 75 nereye, 2025 nereye?
50 sene, tam 50 sene.
Tam 50 sene geçmiş. O pavyonda birkaç şeyler oldu da söylemek istemiyorum. Bazı şeyler.
Peki.
Kayseriler kurnaz olur derler ama daha karşılaşmadım. Değil mi? Kurnaz olur derler. Öyle bir şey var. Kayseriler kurnaz olur. Ticareti iyi, her şeyi iyi. Pastırma sucuk buradan sorulur. Mantı buradan sorulur. Çiğ köfte Urfa'dan sorulur. Kebap Urfa'dan sorulur. Lahmacun Urfa'dan sorulur. Ama çoğu şey de Kayseri'den sorulur hakikaten. Kayseri deyip geçmeyin. Sadece uçaktan geçilir üstünden. Didem Hanım, içerisi ne durumda?
Çok güzel. Hınca hınç.
Maşallah, maşallah. Nazar değmedi inşallah. İnşallah her programımız böyle geçer.